Don't know me, too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde 150 TL'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel bir yöntemle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde 150 TL'ye kadar para kazanabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi hexamedia.com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de buradan takipçi, beğeni gibi hizmetleri alabiliyorsunuz. Ayrıca burası kurumsal bir firma olduğundan dolayı aldığınız takipçilerin üzerine fatura kesebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir avantaj. Buradan kayıt ol butonuna tıklayarak sizler de hızlı bir şekilde kaydınızı oluşturabilirsiniz. Ben şuradan girişimi sağlıyorum. Sağladıktan sonra şöyle hemen bir sayfamız açılsın. Evet, gördüğünüz kadarıyla hesabımda şu anda 10 TL'lik bir bakiye var. Bu videoda sizler için 10 TL'yi harcayacağım. Ayrıca buradan nasıl para kazanacağınızı da göstereceğim. Burada Aralık ayına özel ücretsiz hizmetlerimiz diye bir bölüm var. Buradan ücretsiz takipçi beğeni alabiliyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla kategorileri buraya listelemişler. Buradan ücretsiz takipçi, beğeni, abone alabiliyorsunuz. Ayrıca şuradan Türkiye'de en çok satılan premium kaliteli hizmetler var. Biz buradan alışveriş yapacağız. En iyisi burası. Sizler de alabilirsiniz. Şuraya tıklıyorum. En üste doğru çıkıyorum. Burada Instagram takipçi gerçek kalite. Garantisi 365 günmüş. Bu gayet iyi bir şey ve 7 TL. Sizler de bunu alıyorsunuz. Servisin detaylarını burada sizler de okumanız gerekiyor. Kendinize uygun bir servisse bunu satın alabilirsiniz. Ortalama 13 saat içerisinde bütün takipçiler hesabımıza yatacakmış. Link bölümüne hesabınızın linkini girmeniz gerekiyor. Ben OneGame 0 yazıyorum. Zaten bu Instagram hesabımı biliyorsunuzdur. Miktar bölümüne de 1000 yazıyorum. 1000 yazdıktan sonra gördüğünüz kadarıyla 7 TL'ye 1000 tane takipçi alabiliyorum. Sipariş kurallarını okuyorum ve sipariş ver butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz kadarıyla siparişimizi oluşturduk ve siparişlerin bölümüne eklendi. Ayrıca bu Hexa Medya paneli gördüğünüz kadarıyla gayet ucuz. Fiyatlar da gayet uygun. Sizleri zorlamayacak fiyatlar. Çok ucuza fiyatlar eklemişler. 2,5 liraya 1000 tane takipçi alabiliyorsunuz. Bu hiçbir serviste yoktur. Bakiye ekleme bölümü bulunmakta. Buradan PayTR kredi kartıyla ve Papara ile buradan ödeme yapabilirsiniz. Ödeme yapmak çok kolay. PayTR kredi kartı, banka kartı diyorsunuz. 10 TL yazıyorsunuz. Güvenli ödeme yap butonuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ödeme işleminiz başarıyla başlatıldı diyor. Buradan da kart bilgilerinizi doldurduktan sonra ödeme yap butonuna tıklayarak sizler de bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Tamamen güvenilir. Zaten PayTR destekliyor. Sizler de bu şekilde buradan ödemenizi sağlayabilirsiniz. Servis listesi var. Burada sitedeki bütün servisleri görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen şurası yüklensin. Burası geç yüklenebilir çünkü sitede bayağı bir servisler, yani aşağı git git bitmiyor. Sizler de bu servislerin bütün ayrıntılarına kadar bakabilirsiniz. Şöyle bir yüklensin.
Evet, internetimde kısa bir sıkıntı çıktı. Servis yüklendi. Burada gördüğünüz kadarıyla birçok servis bulunmakta. Burada bütün hepsinin detaylarına bakabilirsiniz. Zaten görüyorsunuz sayfayı in in bitmiyor. Yani yüklenmemesi de çok normal. Bayağı bir servis var. Bunların hepsini de kullanabiliyorsunuz. Siparişler bölümüne giriyorum. Buradan oluşturduğunuz siparişi görüntüleyebiliyorsunuz. Ben gördüğünüz kadarıyla hesabıma takipçi siparişi göndermişim. Siparişimiz şu an alındı durumunda. Yavaş yavaş yüklenmeye başlayacaktır. Burada kaç tane yüklendiğini vesaire de görüntüleyebilirsiniz. Güncellemeler bölümü var. Buraya hemen bir girelim. Burada güncellemeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Fiyatların düşmesini ve yükselmesini görüntüleyebiliyorsunuz. Yeni servis açılmış mesela, buraya eklemişler. Şöyle bir servisin fiyatı yükselmiş. Sizler de bu şekilde buradan güncellemeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Davet et kazan bölümüne giriyorum. Buradan arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabiliyorsunuz. Hemen bir sayfamız yüklensin. Evet, arkadaşlarınızı davet ettiğinizde arkadaşlarınızın yatırdığı tutardan %2 komisyon alıyorsunuz. Gayet iyi bir şey bu. Bayilik paneli kirala bölümü var. Burası fazla bizi ilgilendirmiyor. Kendiniz de burayı inceleyebilirsiniz. Eğer bir bayilik açmak istiyorsanız burayı kullanabiliyorsunuz. API bölümü de bizi fazla ilgilendirmiyor. Destek bölümüne giriyorum. Buradan yeni bir destek talebi açarak hemen sorularınızı sorabilirsiniz. Hemen de yanıt veriyorlar zaten. Müşteri temsilcileri çok hızlı davranıyor. Sıkça sorulan soruları da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Sitemiz bu şekilde. Şimdi nasıl para kazanacağız? Buradan takipçi satışı yaparak para kazanacağız. Şimdi öncelikle sizlere takipçi satışı nasıl yapılır bunları göstereceğim. Kategori bölümünden Türk takipçi veya çekiliş takipçisi alabilirsiniz. Ben gerçek takipçiyi kullanıyorum. Burada 1000 tane alacağınız takipçiyi 3 lira 80 kuruşa alabiliyorsunuz. Şöyle görüntüleyeyim sizlere. 3 lira 2 kuruşa alabiliyor musunuz? 3 lira 20 kuruş. Siparişi kabul ettiniz diyorum. 3.2 TL'ye buradan 1000 tane takipçi alabiliyoruz. Bakalım item satışta ne kadara satabiliyoruz? Burada satan kişiler 1000 takipçiyi 9 TL'ye satıyor. Ve şu anda ortalama fiyat 9 TL, 5 TL'ye satan da var ama bu 555 takipçi. Sizler de buradan 3 TL'ye aldığınız takipçiyi buradan 9 TL'ye satabilir ve kar elde edebilirsiniz. Bunu kullanan birçok takipçim bulunmakta. Zaten Discord'da tartışıyorlar. Kendiniz de gelip bakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.